Hollywood filmlerine göre, tüm dünyanın çöküşün eşiğine gelmesi için, insanları yürüyen ölülere dönüştüren bir virüs yeterli. Ayrıca koronavirüs salgınının bu yıl gösterdiği gibi, hastalıklar kontrolden çıkabiliyor ve uzak mesafelere hızla yayılabiliyor. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerinin, bir zombi salgını durumunda ne yapılması gerektiğine dair kılavuzu var. Şimdi gülebilirsiniz ama gerçekleştiğinde bunu izlediğiniz için mutlu olacaksınız. Çünkü belki nasıl hazırlanacağınıza dair bir iki şey bile öğreneceksiniz ve acil durumlarda kullanacaksınız. Doktor Kan'a göre, zombi salgınına herhangi bir hastalığa veya virüs tehdidine verdiği yanıtın aynısını verecek ve aynı teknik yardımı sağlayacak. Bu yardım, konsültasyon, laboratuvar testleri ve analizi, hasta yönetimi ve bakımı, temasların takibi ve enfeksiyon kontrolünü, izolasyon ve karantina dahil içerebilir. Doktor Kan ayrıca, zombi salgınıyla karşı karşıya kalan yurttaşların evinde acil durum çantası bulundurması gerektiğini söylüyor. Doktora göre bu çanta, zombilerden kurtarılmış bir kamp bulmadan önceki ilk birkaç günü geçirmenizi sağlayacak malzemeleri içermeli. Zombi acil durum kitinde bulunması gerekenler şu şekilde. Kişi başına günde bir galon su, kolay bozulmayacak gıda stoğu, reçeteli veya reçetesiz ilaçlar, maket bıçağı, koli bandı, pille çalışan radyo, sanitasyon ve hijyen araçları, her aile üyesi için battaniye ve kıyafet, kesikler ve ısırıklar gibi temel yaraları tedavi etmek için ilk yardım malzemeleri. O arada serilerimizin devamı için videomuza like atmayı ve sağ alt köşeden kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Her şeyimizi hazırladık. Peki hiç düşündünüz mü böyle bir salgın ne şekilde ortaya çıkabilir? Gelin senaryoları hep birlikte inceleyelim. Sadece basit bir beyin parazitiyle başlayabilir. Kurbanlarının beynini avlayan, insani yetileri saf dışı bırakan, tek hücreli kötücül bir parazit. Günümüzde insanlara bulaşabilen, uzun süreler boyunca varlığını belli etmeden yaşayan bir canlı. Kuşlarda, farelerde ve sığırlarda da görülmesiyle biliniyor, ancak sadece kedilerin bağırsaklarında üreyebiliyor. Etkilerini gösterdiğinde akut bir hastalık olan toksoplazmoza neden oluyor.
Bir başka teori, tıbbi operasyonlarda kullanılan nörotoksinler. Doğada bulunan bazı zehirler, bedensel işlevlerinizin sonunu getirebilirler. Söz konusu zehirlerin evinize kadar gelip size bulaşma ihtimali düşük olsa da, Japonya'da bulunan fugu balığının zehri bunu yapabilir. Dahası da var. Datura stramonium ya da halk arasında boru çiçeği olarak bilinen bitki tarafından üretilen kimyasal bileşikler. İnsanlar bu kimyasallarla zehirlendiklerinde, beyinlerinin hatıralarla ilgili olan kısımları saf dışı kalıyor, transa geçiyorlar. Geriye sadece ancak yemek yiyen, uyuyan, sürekli inleyen ve titreyen vasıfsız bir canlı kalıyor. Aslında bir felaket değildi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Haiti'de yaşayan yerel rahipler, insanların uzun süreler boyunca şeker tarlalarında çalışmaları için bu tür kimyasalları uygun dozlarda kullanıyorlardı. Her şeye rağmen, transa geçen insanların saldırgan olmadıklarını belirtmek gerek. Şimdi gelelim en teknolojik senaryoya. Nanobotlar. Gelelim yeni nesil teknolojilerin en çok haşır neşir olduğu senaryoya. Mikroskobik robotları hiç duydunuz mu? Şu sıralar tuz tanesinde bilgisayarlar üretebiliyor, atom kalınlığında malzemeler geliştiriyoruz. Kendi kendini kopyalayabilen mikroskobik robotları göreceğimiz o zamanlar ise çok çok yakın görünüyor. Peki nasıl bir zombi felaketine neden olabilirler? Günümüzde küçük bir silikon çipi, virüslerle kaynaştırarak nano-cyborg olarak bilinen formlar üretilebiliyor. Bu robotik virüsler, içerisine girdikleri canlı öldükten sonra bir gün kadar yaşayabiliyorlar. Normal şartlarda o virüslerin ölmesi gerekiyor. Önümüzdeki on yıl içerisinde beynimize kadar girebilen, hasarlı bölgeleri tedavi etme amaçlı robotlar üretilecek. Bu robotlar, sinir uçlarının kopan iletişimlerini tekrar sağlayacaklar. Şimdilik bu bölümün sonuna geldik. Bu komplo teorilerinin devamı ve salgın nasıl yaşanacak konulu videoların devamını istiyorsanız, videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar, hoşça kalın, çokça kalın.